Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Gördüğünüz gibi Süper Loto çekilişine özel altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için altmış toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız altı milyon dört yüz otuz iki bin seksen iki T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemizin bizler için belirleyeceği ilk şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Evet, makinemizin belirlediği ilk şanslı numara ekranlarımıza düştü, otuz beş. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, ikinci şanslı numara on yedi. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırıyor. Bizler de büyük bir heyecanla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Evet, üçüncü şanslı numara dört. Şimdi sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. on beş. Şimdi makinemizin belirleyeceği beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. altı şanslı numarayı doğru bilmeniz durumunda kazanacağınız büyük ikramiye miktarı altı milyon dört yüz otuz iki bin seksen iki T L ve beşinci şanslı numaramız yirmi dokuz. Ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk, çok büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım büyük ikramiyeyi kim ya da kimler kazanacak? Kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Evet, altıncı şanslı numara iki. Evet, makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. iki, dört, on beş, on yedi, yirmi dokuz ve otuz beş. Evet, çekiliş heyetimizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Bizler her salı, perşembe ve pazar günleri saat yirmi bir otuzda Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu ve saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizin, sizin olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.